Biliyor musun? Sen bana ne getiriyordun?
on iki tane zümrüt getiriyordum.
Ha, sorar mısın? Sen bana ne getiriyordun? Alo.
on iki tane zümrüt.
On iki tane mi? Ya buna yetmez, o benim tırnağımın bakımına bile yetmez. Ayol. Sıcı.
Kanka düzgün konuş.
Peki kanka.
Ama cidden on iki tane zümrüt öldüm ya. Bak. Orada kanka bak oradaki sütun var ya sütun. Tam ona blok koyacakken bir alttan altındaki blok silindi.
Hey, sütüne blok. Aa, arkadan anın. Brah Mahmut.
Açılmadı. Brah Mahmut.
Brah Mahmut öyle bir andır ki savunması olduğun anda arkadan yavaşça gelip
Ay yeni mi?
kanka. Oo! Fakir bridge.
Fakir biri. Kanka sen şu pembeyi öldürsen bitiyor yani şu pembeler biliyor musun?
Yeah.
Ay, eğleniyor.
Ben pembeyi öldüreceğim. Kardeşim neyden eleniyor ha?
Yatak kırılmış. Yatağa kırılır.
Kanka neyden eleniyor? Onu söyler misin? Brah Mahmut.
Elekten eğleniyor.
Brah Mahmut öyle bir andır ha. Brah Mahmut. <laughs>
Brah Mahmut, Mahmut Tuncer.
Oğlum lan öyle şeyler var ama öyle şeyler deme.
Mavi orada, ay pembe burada, pembe burada. Bak geliyor bak bak. Kes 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 kes. Arkadan vur bir tane kanka.
Kanka yalnız adam.
Dokunsana önce.
Melih! Melih! Green card Melih! Kanka adam çok sinirli. Yapabileceğim bir şey yok.
Kanka sen Vales izliyor musun?
Efendim kanka?
Vales izliyor musun Vales?
Vales istiyorum kardeşim. Vales.
Melih Amerika ekmiş Melih.
Vales. Ama kanka o şey vardı. Turkish Deep Web bilmem ne. Yok Turkish bilmem ne web'im kanka. Sadece onlar yapmıyor yani.
Oo.
Bloğum bitti kanka.
Kanka şuradan atlasana.
Kanka nerede? Bak taktiği bak taktiği bak bu.
Kanka mavi nerede söyleyeyim mi?
Pro taktiği kanka bu.
Kanka mavi bizim base'de.
Kanka <laughs> bir cümleni tamamlayabilseydim keşke.
Ee, biz nerede diye bak. Kanka bizim base'de tam şeyde.
otuz bir.
Anne nereden gelmişim buraya?
Nereden gelmiş?
Bizim base de oha kanka.
Kanka beyinler yandı be.
Yani bizim de base de senin iki yanı. Kanka buradan git öbürkünün
Bizim beş. Oğlum ben dünyayı mı dolaşıyorum lan?
adam bizim base'leri.
Evet arkadaşlar, Japon Hamza kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünyayı dola- Dünyayı geziyorum arkadaşlar.
Kanka dünyayı gezdiriyoruz.
Arkadaşlar Hiroşima'ya atılan bombanın nerede patladığını nasıl olduğunu biliyorum. Ben çünkü oradaki bombayım. Arkadaşlar Hiroşima bombası.
Oradaki bombayı.
<laughs> Kanka tarih falan. Bak kanka pro taktiğini yapayım mı? Bak buralara şöyle engelliyorum ki.
Kanka su gitti.
Kanka hayır bak bu dropper adamların.
Kanka adam bizim base'e bak hemen bak hemen git.
Bak şimdi adamın gideceği yerleri kapatıyorum. Adam çünkü bizden kaçamaz. Çünkü Burah Mahmut öyle bir andır ki birden burahlanırsın.
Bırak Mahmut kanka. Yanlış.
Burah Mahmut.
Yanlış söyledim.
Evet.
Aa, adamın oku var.
Üh.
Oy.
Üh.
Önüne blok koyarak git. Ya.
Oh. What the?
Ateş topu geldi ben. Ateş topu.
Ah! Ah!